Oğlum bir şey bak.
Ama evde kimse olmazsa ben ona iyi söverdim de.
Bunlar biziz. Selam. Burası güzel bir server var ya.
Oğlum hepimiz ikiz kardeş miyiz? Bu ne lan?
<laughs> Ben siyahım.
<laughs> Silah olmayan var mı?
Ben.
Kanka buradan sağ yap. Şeyde Air Station var ileride. Sağ yapınca. Belki oradan şey bulabilirsek.
Muz çarpıldı mı lan?
Bir şey yok.
O nasıl kafa?
Şu kutu ne lan? Allah.
O ne lan? Dur bakayım.
Ne bakabiliyoruz mu?
Baksana, birisi baksın.
Patlıyormuş.
Hangi kutu lan?
Aha 120 dolar easy money.
<laughs>
Ya.
Ulan.
Hatta şimdi süper hızlı uçuşla pilotunuz aleme bir götürecek sizi.
Aha o ne lan?
Toplayacağım mı?
Onu da ben alayım.
Dur.
Dur dur dur. Sal abi. Adam atladı ya.
Kim o? Bak yürüyemiyor.
Öldü var ya.
<laughs> Koşamıyor bak. Özür dilerim.
<laughs>
Kan içinde kalmış.
Of 400 dolar. <laughs> Biniyorduk biz buna.
Hala 100 dolar.
Ananı hareket ettirme Allah rızası.
Ne oldu oğlum?
Öldün mü?
Lan üstünden geç.
Dur kanka biraz ileri sür de ileri sür de ben iyileştireyim onu.
Lan dur. Ha.
Dur bende pek var. Bir dur, olduğun yerde dur.
Oğlum bir şey oldu bana lan.
Ya bomboş adamsın ya. Para 5 kuruş para için adam atladı arabadan ya.
Daha durmayacağım ha. Daha durmayacağım.
Tarıyorlar ha.
Helikoptere sıkıyorlar ya. Helikopter bizi görüyor var ya şu an.
Helikopter bize sıkıyor, farkında mısın?
He lan.
Pohu yedu.
Evet. Öldük ama.
Allah. Nerede silah var lan?
Oha. Dur bakayım.
Önce inen alır.
Be.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Panik yaptı. <laughs> Adam giysi bile aldı ya.
Ulan elbisem.
3. Hadi 3 saniye. 2.
Kanka önümüzde de böyle binalar var.
Hiçbir şey aramadı.
Sonra Gun Store zaten.
Lan ne yapıyor bu ya?
Sırtını kaş.
Gördünüz mü?
Yok. Buradan vuramam ki görsem bile.
Gidelim ya yavaştan. Ekstra halinde gidelim hadi.
Lan orada değil, solda da var.
Ola ola yerde yılan var ha.
Denizin değil.
Lan yılan bana geliyor.
Ya manyak ya.
Lan yok. Pislik baho.
Bu ne la, adam oturuyor rahat.
Pislik baho nasıl fake yedin ama.
Evet, outfit'i değiştirdim hocam.
Ulan baho bomboş adam ya.
<laughs>
1, 2, 3, 4. 4 tane açmamız gereken daha var.
Komşu kızını zapt eyle.
Abi ben salarsam ölürüm ya.
Ne var lan?
Yollar yollar. Baho rütbelerini de yakıyor bak, çiçekli çiçek.
Böyle yavaş yavaş salıyorum.
Oğlum midem kalktı hadi ya.
Midem mi kalktı? Ne kadar narin bir Baho.
Oğlum yandan görüyorum arabayı ya.
Vallahi ya beni göremiyorsun.
Oğlum bir kez alta basıp çevirsenize.
Mal. Tabii canım çok az kaldı. Komşu sağ tarafta çatışıyorlar ha.
Az önce de gidiyordu ya.
Aha heli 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 heli.
Az kaldı az. Böyle bir bomba yesek öldü.
Allah bela. Oğlum öldük öldük.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Allah'ın hikmeti işte. Allahu alem nasıl kurtulduk? Midem düzel.
Bakacağım. Çok az kaldı ya.
Karşısına geçelim, yüzerek geçelim şuraya. Capture the base diyor.
Allah'ım yarabbim sen koru yarabbi. Köpek balığı bir şey yoktur.
<laughs> Hadi beyler görüşürüz.
<laughs> Ya Halim.
Boy ver Baho, boy ver Baho. Ola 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 ola.
Lan niye yüzmeye başlamadı? Heh tamam. Oh.
Geçiyor mu karşıya?
Bence ne yapalım biliyor musun? Sağ tarafa yüzün beyler. Kıyıdan koşalım.
Nereye?
Bak sağ tarafta.
Olabilir, haklı olabilir ama.
Başka türlü gidemiyor çünkü.
Bizde var lan, bunda da var ya.
Ah kalktım. Ah hiçbir bok göremiyorum şu an.
Haritaya bakın ben ne yazdım. Kim sıkıyor lan?
Ne oluyor lan?
Lan biri var, biri var, biri var. Beyler biri var. Arabayla çıkıyor.
Neredesin?
Hadi.
Aa geliyorum geliyorum.
Gelin lan çabuk gelin. Hem de büyük bir araba, askeri araba.
Aa Baho nerede? Orada.
Ha. Ay bunu indirmemiz lazım.
Aha gördüm.
Gördüm. Oraya kadar ateş edemem oğlum.
Gördüm baba.
Ha bak. Oo.
Oha iki tane var. Yalan değil.
Lan 3 kişi var dışarıda. 3 kişi.
Tamam gördüm gördüm.
Oba baho. Sıkma alanındayken sık. Bak ıskalarsan öldürürler.
Bekle Baho.
Çok iyi
Dolanıyorlar
Bekle kanka
oynayan.
hacı.
bekle bekle bekle.
Etraftan geliyor.
Bekle geliyorum. Gördüm ben gördüm adamları.
Aynen onlar bizi bilmiyor.
Yattım abi.
Abi yatın. Onlar beni gördü büyük bir ihtimal.
Sıkayım mı? Sıkıyorum.
Bir dakika. Dur sağa doğru gidiyorlar. Abi sık. Sık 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 sık.
Aha biri öldü. Biri daha gitti.
Arabadaki kaldı, arabadaki.
Benim mermim bitti.
Yok yok.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Öldü.
Öldü mü?
Daha var mı?
Bir kişi daha var. Sıkıyor sanki. Binanın içine kaçmış olabilir.
Var var. Yok oraya kadar gitmedi.
Çok iyi yok ettik lan.
Hı?
Silahlarını alalım oğlum.
Siz alın, ben paraları topluyorum.
Aa, sık sık sık.
Lan lan lan.
Abi arabanın içinde.
Oğlum. Sık sık.
Oha mermim bitti benim.
Ezmeye geliyor.
Tekerleklere sık.
Oha adamlar buraya lan. Lan buraya gelin buraya.
Ora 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 ora.
<gasps>
Arkadan sıkıyorlar abi birileri.
Incapacitated ne demek oğlum?
Ha?
Ölüyorum ben.
Yandan tekrar gelmişler beyler.
Harbi mi?
Abi.
Beni vuruyor.
Öldüm ben.
Canlandırıyor muz.
Tamam.
Vuruyor ama.
Abi ya öldük ya.
Öldüm.
Hacı ben sızdım. <laughs> Vallahi işten ben sızdım. Koloni sızdı.